Hayatımız Oyun Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben Buğra.
Ben Eren.
Bugün
Bugün sizlerle birlikte MCSG'de Hunger Games oynamaya devam ediyoruz.
başlıyor. Sus da başla.
Tamam, başladı, hadi. Yürü.
Ah, sprint atamadım.
O
No motherfucker. Oo!
zırha bak.
Oo!
Eren neredesin?
Koş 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 koş.
Ben bir adamı öldürmeye çalıştırdım.
Gel abi gel. Gelin gelin.
Buğra neredesin?
Ortaya gelin hepiniz.
Ha, tamam.
Eren gel.
Tamam, gördüm.
Ne zırhı lan? Oğlum zırhın yok ki hiç.
Oo, benimkine Eren kafalık istiyor mu?
Ver.
Eren zırh yok mu?
Gel al.
Beyler zırh yok mu bende?
Beyler bana bakın.
Helal. Güzel güzel kılıç.
En iyi zırhı olan benim.
Benim la.
Kılıç olan var mı?
Benim yok.
Saldırı malzemesi olan var mı?
Hayır.
Bende var.
Zaten bir dakika, o chest'i ben alacağım.
Buğra ben alayım onu.
Berkay sen. Burada bir chest.
Beyler pantolon isteyen var mı?
Aa, tahta balta. Ben isterim.
Beyler kılıç aldım ben bir tane, iron ingot ama iron ne? Altın. Gold ingot.
Altın ingatı bana ver. Bende şey var. Altın ingot.
Al.
Abi altını boş verin, gelin şuraya. Beni takip edin.
Bende tahta balta var.
Eren şurada iki tane adam var, kaçın beyler.
Bende de var.
Beyler kaçın.
İyi mi zırhı?
Abi iki tane yazı gördüm diyorum, iyi mi zırhı diyorsun ya.
O değil lan. Yani adamlar kötüyse alırdık.
Hayır abi kötü adamları görmedim. O tahta balta.
Aa, adam var gel. Aa, iki tane adam. Ama adamlar çarp.
Onlar alırız ya. Adamlarda hiçbir armar yok ki. Armar yok, armar.
Eve mi girdi onlar?
Evet.
Evet. Dağıt hepsini.
Öldürdüm.
Tamam, öldü. Bana niye vuruyorsunuz la?
Hayır. Ben
Ay kafalık çıktı beyler.
O da mı öldü?
bana
Ne çıktı?
Ay.
versene.
Ve iron pantolon isteyen var mı?
Ben.
Eren'e vereyim.
Bende ayak var. Bir şey var mı? Üstünüz var mı? Tişört.
Tişört.
Yok yok.
Tamam.
Beyler gold pantolon. Depo arkası.
Bana verme. Dur dur, gel gel. Gelin.
Beyler yukarı katta belki. Aa, chest. Chest varmış lan burada. Ama alınmış. Yukarı kattayım.
Neredesiniz?
Tamam, ben dışarı çıkıyorum. Ha,
Gelin gelin. Oo taş kılıç var yerde lan.
Oha.
sen de kılıç.
Taş kılıç buldum.
Ballı çocuk. Aa, aşağıda bir yer var. Gel gel. Eve girin eve. Heh, gel. Eren diğer taraftan gir abi.
Dur ben girdim.
Ben de geliyorum.
Chest mest yok galiba burada da.
Burayı niye yapmışlar ya arkadaşlar?
Ha burayı biliyorum ya. Burada bir şey yok. En üst katta var.
Amaçsızca yapmışlar orayı.
En üst katta da chest yok. Ha varmış var.
Aç sen orayı.
Orada da yokmuş. Evet en üst katta yok.
Hadi gel dışarı çıkın da.
Abi yerde taş kılıç buldum ben.
<laughs> O Eren intihar etti.
De
Gelin beyler. Ortada adam varsa gebertek.
Dur ben
Herkes
beyler chest buldum da chest boş ya.
Aa chest.
O boş boş.
Aa göğüslük.
Hani la?
Kötü göğüslük.
Abi yine bütün zırhları ben aldım lan.
Gözlük derken?
Neredesin Buğra? Ben orada.
Şöyle şelale gibi bir yer var ya dışarıda. O iron. Iron olan var mı?
No.
İşte, beyler tahta balta mı gold kılıç mı yapayım?
Tahta balta daha iyi bence. Abi gold hemen kırılıyor.
Ama iyi vuruyor.
Neredesiniz?
Ha ben yukarıda bir chest buldum. Oo taş kılıç.
Başka bir şey var mı Eren?
Eren galiba adam geliyor.
Dur gelin. Dur ayrı ayrı durmayalım beyler.
Gelsin.
Geliyor.
Eren gel.
Adamın taş kılıcı var. Beyler dışarı.
Tamam. Eren, Buğra sen öldün mü?
Öleceğim, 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 ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Taş kılıç aldım.
Eren nereye gittin?
Tamam buradasın. Buğra'yı gördüm.
Gelin beyler,
Ha tamam ben.
Bende taş kılıç var.
taş kılıç isteyen.
Berkay'a ver, bende var.
Ney?
Taş kılıç al.
Bana ver.
Abi bütün adamları ben öldürüyorum. Bütün eşyaları ben alıyorum. Siz bir şey yapmıyorsunuz anca.
Hey ya hey.
Ya he ya aynen. Ben de onu diyecektim.
Dün senin ölüşünü de gördük. Çıkma dedim çıktı bir koydu adam bunu.
Neredesiniz lan?
Ben bir tırmanıyorum bir yerlere.
Abi kaybolmayın ya. Ulan eski yere gelin.
Ortaya mı?
Ortaya gelmeyin.
Hayır yok.
Şu evli yerlere gelin.
Berkay beni takip et, ben gördüm.
Tamam ben de gördüm.
Abi gelin şuraya. Şuralarda chest var.
Şey armor var mı?
Armor
Bende ayak var.
var sadece.
Ha?
Ay, şu ayakkabıya gelin.
Güzel ayakkabısı olan yok mu? Ayakkabısı.
Bende deri var.
Burada chest var. Chest var. Burada chest vardır. Böyle bir yer yaptıklarına.
Yok abi. Yoo.
Abi şu lavlara düşmeyelim de.
Bence de. Buğra o kırmızı yünlü münlü yerde chest vardır.
Biliyorum var zaten.
Neredesin? Orada. Ben gireyim mi oraya?
Aldım. Aldım. Nereye?
Hiçbir yere.
Gelin beyler.
Ben o kırmızı yünlü yere girdim ama chest yok.
Hı. Lan dur çıkamadım.
Ha bu bir tane daha mı kırmızı yünlü yer varmış?
Abi Eren boş ver ya, gelin. Abi oraya girme, orası tuzak. Orası tuzak. Sakın oraya geçme.
Ben
Ben mi?
Hayır, ikinize de diyorum oraya girme. Eren gel. Heh.
yukarılara doğru çıkıyorum.
Oo ben çok açım lan. Daha yeni fark ettim.
Şurada yer var.
Ben Berkay'ın yanındayım.
Bura nereye gittin?
Aslında biz
Cobblestone'lu bir yer var, gördünüz mü? Ay cobblestone demişim.
Ha, obsidyen.
Gördün mü?
Gördüm.
çoğu yerde obsidyen.
Oraya nasıl girdin sen?
Abi var ya. Bir yer.
Ben niye gitmedim? Ha.
Neyse gelmeyin gelmeyin tamam.
Neler çıktı?
Bir şey çıkmadı. Deri falan çıktı. Deri armor.
Hangisi, pantolon mu?
Şurada chest.
Göğüslük çıktı.
Göğüslüğü bana versene.
Git al. Dur alayım.
Hadi al.
Beyler ben sizi kaybettim.
La obsidyenli bir yer.
Eren. Ya obsidyen'de böyle dünya gibi bir yer var ya.
Adam.
Gel Berkay.
La ben öldüm. Arkamdan adam geldi.
<laughs> Yine Eren öldü ya.
Gene yine Eren öldü aynen. Bura arkandayım Bura.
Abi siz
Ne?
Arkandayım, görmüyor musun?
Al.
Abi size doğru acayip armorlu biri geliyor.
At bakayım. Atla.
Attım ya.
Ha.
Vallahi adam sizi.
Bura bekle, beni kaybetme.
Abi nerede o adam?
Abi
Gel kapı. Lava atacağım o adamı, nerede?
Bok atarsın.
kumlu bir yerde.
Kumlu bir yerde. Neyse.
Bura nereye gittin abi? Ha tamam.
Kaç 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 kaç. Abi adam geliyor, kaç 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 kaç.
Sıktı mı?
Abi 4 kişi kaldı. Bir kişi ölürse deathmatch.
Aynen.
Berkay'ı öldürelim.
Ha, ben öldürür müyüm kankimi?
Ya Eren gördün mü? Canına değsin falan.
Dur ben adamlara bakacağım. Oo bu adam sizi siker.
Neler var burada? Bura.
Full
Abi bir şey yok.
iron'lı bir adam var ortada.
Oha.
Elinde ne olduğunu göremedim daha ama.
Berkay neredesin?
Aşağı indim, bir chest gördüm.
Gördüm.
Adamın elinde olta var ama saldırı malzemesi yok.
Aldım.
Hadi canım.
<laughs>
Vallahi.
Bakayım.
Gel.
Geldim geldim. Yürü. Yürü Fadimem.
Ortaya gitmeye korkuyorum bak. Ortaya yakınlaştık Eren.
La.
Beyler ortada adam bilmiyorum ama elinde balta tutuyordu. Golden Apple var şu anda elinde.
Ne balta tutuyordu?
Balta değil pardon, olta.
Bende balta var, taş balta.
Berkay, Berkay gel, inadına savaşacağız. Neredesin?
Adam tam ortada.
Geliyorum.
Abi gel, inadına savaşacağız.
Hayır gitme.
Aşağıda chest var, dur gidiyorum.
Ortada full iron'lı bir adam daha var.
Ya oha Berkay kaç. Onlar team mi?
Hayır savaşıyorlar. Ama o bir tanesi Diamond Sword'u çekti.
Oo. Ama ikimiz olursak bir şey yapamaz ki.
Yapar. İkinize Iron kılıç olsaydı yapamazdı da.
Taş kılıç olunca biraz zorluyor değil mi?
Bunlar niye birbirlerini ortalıyorlar? Mal ya, bir tanesinde Diamond kılıç var ama.
Ya Berkay yukarıdan izleyek biz, ölmeyek.
Tamam.
Oo, bunun oku da varmış siker. Oo, diğer adamda da diamond var.
Bak bura o oklu olan var ya, birimiz bir taraftan oyalasak da birimiz de arkadan gelip ona böyle götüne sıksak.
Herhalde. Zor.
Eren şu an ortaya ok sıkıyorum ama adamlar nerede bilmiyorum.
Dur ben de sıkayım. Pot.
Siz neredesiniz?
Benim kaç tane? 4 tane.
Ortaya, ben ortaya bakıyorum.
Oo, lava düşüyordu.
Abi sakin. Şurada chest var.
Ben chest arıyorum ama.
Oo, bir tane diamondlı adamı kesti lan. Taş kılıçla adam.
Aa. Oha.
Uy, zırha bak, zırha.
Uy, neler var?
Abi müthiş zırh var.
Diamond oldu. Full iron artı diamond
Full iron oldum, full iron oldum.
artı şey, karşınızdaki adam da full iron artı diamond kılıç.
Ben de full iron artı taş kılıç. <laughs> Sıkıntı yok Eren.
Sıkıntı yok.
Beyler hadi alırsınız. Bir video çıksın ya.
Ne alırız, ne alırız, ne alırız. Berkay.
Skeleton kafalarından korktum bebe.
Beyler bence de koyun videoyu.
Oo.
Sonuçta deathmatch'e kaldınız.
Dur.
Aynen abi, deathmatch'e kaldık, bence bu videoyu koyalım.
Bura bende de bir tek kafa şey abi, iron. Diğer taraflar hep chain.
Abi ben full iron'ım.
Ay bu adam elinde niye olta tutuyor, gerizekalı mı bu adam?
Gidek mi?
Dur abi ne girmesi, bekle.
Oğlum adam da
Abi 10 saniye sonra deathmatch başlıyor.
Abi işte adam buradan ok sıkıyor, lava düşüyor.
<laughs> Süper olurdu.
Aha.
Aa başladı. Allah. Nerede o adam?
Sikecek.
Sen bak.
Ok sıktı. Berk, oha.
Bana sıkıyor.
Ben hemen karşınıza durayım da ok bana gelsin, havaya atsın. Oha, havaya atıldım. Berkay okları üzerime çekeceğim. Abi dalın ya adam.
Abi benim yemeğim yok.
Berkay koş koş kaç.
Abi yemeğim 3'tü. O yüzden.
Hı.
Buğra gel gidek.
Berk, Buğra adamın canı az herhalde.
Gel Berkay.
Dalın da ikiniz. Bir taraftan biriniz, bir taraftan biriniz dalın.
Aynen ben arka taraftan gidiyorum.
Ha, Buğra yanıyor. Buğra yanıyor. Berkay da yanıyor mu? Ne kadar malsınız oğlum siz. Ha Berkay kesin.
Oha abi.
Buğra kaç.
Ben öldüm.
Buğra.
Dur. Burayı izle.
Hadi.
Bura bak arka tarafında da kastı biraz ha.
Haydi koçum.
Hadi gülüm. Hadi hadi hadi, hadi. La yandım Buğra ya.
Abi ya kazanıyordum ya.
Abi ya. Adam kazandı ya.
Canı 2 kalmış. Damage Indicator var ya bende.
O ne?
Canı 2 kalmış ya. Abi ya çok iyiydim ya.
Çık.
Neyse bu bölüm burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Kendinize.
Hoşçakalın.